Yerimde öyle rahat rahat oturuyordum. Nasıl olsa ilk konuşmalar olur, ondan sonra da ben de oradan bir şeyler toparlar söylerim diye düşünüyordum. Böyle bir tuzağa düşeceğimi hiç ummuyordum doğrusu. Ee, öncelikle Medipol Üniversitesi'ni e, bu değerli, anlamlı ve gerekli etkinliği için kutluyorum. Ev sahiplikleri için teşekkür ediyorum. E, Medipol'ün ve Gedik Üniversitesi'nin e, bu işbirliğinin daha önce de yaptığımız benzer toplantılarla sürdürülebilir kalkınma amaçlarına sağladığı, sağlayacağı katkılar için de şimdiden heyecan duyuyorum. Zira iki bin on beş yılında başlayan bu süreç Türkiye'de yeterli e, farkındalık düzeyine ulaştı diyemeyeceğim. Entelektüel, akademisyen gruplar arasında var ama toplumun geneline yayılmış bir e, farkındalık, bilinç, görünürlük sağladığını söyleyemem. Bu bakımdan da bu toplantıyı e, hem düzenleyenleri hem teşrif edenleri, sizleri e, memnuniyetle, gururla e, kutluyorum, teşekkür ediyorum. UNESCO Türkiye Milli Komisyonu olarak biz iki bin on beş yılından bu tarafa sürdürülebilir kalkınma amaçlarına duyarlılık gösteriyoruz. E, bütün Birleşmiş Milletler kurumları gibi. Dolayısıyla e, ilk duyarlılığımız sürdürülebilir kalkınma amaçları ile ilgili bir uzmanlar heyeti, ihtisas komitesi kurmak oldu. E, bu komiteyi e, o tarihten bu tarafa her dört yılda bir yapılan genel kurulumuzdan sonra tekrar tekrar kurarak devam ettiriyoruz. Bu bakımdan da e, aramızda olan hocalarımız, e, bizim aynı zamanda komite üyelerimiz de var. E, onlarla veya yaptığımız toplantılarla sürdürülebilir kalkınma amaçlarının e, farkına varılması, uygulanması, sonuçlarının görülmesi bakımından üzerimize düşen e, sorumlulukları yerine getirmek için gayret gösteriyoruz. Tabii ki e, akademisyenlerin güçlü desteğiyle. Şimdi ilk cümlelerimi kurdum. Bakalım bundan sonra <laughs> birkaç cümle daha nasıl kurarım. Ee, sürdürülebilir kalkınma amaçlarının e, burada görüyorsunuz Burcu Hanım ve ekibi harika e, dizaynlarla unutmayacağımız şekilde hepsini e, formatlamışlar. Her yerde onları görebiliyoruz. E, bizim İlk e, sürdürülebilir kalkınma farkındalığını yaratmaya çalıştığımız dönemde yerel yönetimlerle temaslarımız vardı. Yerel yönetimlerde gittiğimiz şehirde hiçbir sokakta, hiçbir yerde, hiçbir ofiste, hiçbir şekilde sürdürülebilir kalkınma amaçlarını görmüyorduk. Diyorduk ki niye yok mesela bir tablo gibi assanız şunu bir yere, sürdürülebilir kalkınma amaçlarını bir resim gibi, değil mi? Çok e, şey kaligrafisi, resmi filan güzel bir e, tasarım esasında. E, zamanla bunlar e, gelişmeye başladı. E, sonuç olarak gittikçe artan bir duyarlılıkla ama e, iki bin on beşten iki bin yirmi üçe biliyorsunuz sekiz yılını e, geçirdik bunun. E, geriye kaldı yedi yıl. E, iki bin otuz yılında bu program bitecek. Yerine muhakkak sürdürülebilir kalkınma iki bin kırk beş amaçları, belki iki bin elli amaçları diye yeniden Birleşmiş Milletler belki bu amaçları gerçekleştirmek için çalışacak. Bunlar niye gerekli? Uluslararası toplum olarak e, Birleşmiş Milletler çatısı altında bunları niye yapıyoruzun belki cevaplarını yani sizler de biliyorsunuz da ben kendi yorumumla söyleyeyim. Siz de biliyorsunuz ki dünya bugüne kadar hiç bu kadar misafir ağırlamamıştı. Yani sekiz milyarı bulduk e, neredeyse. E, dünya var olalı beri bu kadar konuğu yoktu. O zaman bu kadar konuk ortalama yetmiş seksen yıllık ömürleri boyunca yiyecek, içecek, e, barınacak vesaire pek çok şey lazım. E, bunları hoyratça tükettiğimiz zaman e, hadi bu sekiz milyar idare etti ama gelecek sekiz milyara, yani çocuklarımıza ve torunlarımıza ne bırakacağız miras olarak? Önemli bir konu bu. Dolayısıyla e, sürdürülebilir kalkınma amaçlarının en temel e, konusu misafir geldiğimiz dünyayı tüketmemek olması gerekiyor. E, nasıl tüketiyoruz dünyayı diye baktığımız zaman öncelikle ihtiraslarımızı, israflarımızı dizginlemeyi öğrenmemiz lazım. İkincisi dönüştürmeyi, yeniden kullanmayı öğrenmemiz lazım. Üçüncüsü bunlarla birlikte empati kurmamız lazım. Başkalarının ihtiyaçlarını görebilecek bir duygudaşlık kurmamız lazım. Hani bunlar Birleşmiş Milletler'de çok söylenen sözler. Kuzey-Güney diyaloğu gibi, işte Doğu-Batı diyaloğu gibi e, empatiler pek çok açılardan e, kuruluyor ama e, uluslararası toplumun vicdanı bunları belge olarak üretiyor da uluslararası toplumun yöneticileri bu belgelere ne kadar riayet ediyor? Yani gelişme, büyüme, elde etme hırsı ve ihtirası bu belgelerin ne kadar önüne geçiyor? Baktığımız zaman durdurulamaz.
Sürdürülemez bir büyüme hırsı var. Bu nereye kadar gidecek? Büyüme kabullenmek durumundayız. Yani büyümek lazım. Tabii ki büyüyeceğiz. Ama neyi feda ederek büyüdüğümüz konusunda daha özenli olmamız gerekiyor. Bu bakımdan e, mesela ilk etapta açlığa son, yoksulluğa son çok önemli kavramlar bunlar. Biz e, çöp dağları oluştururken Kuzeyliler olarak mesela eğer israf ediyorsak, Güneyliler bir lokmaya muhtaçlar. Açlıktan ölüyorlar. Bizim burada empatiye ihtiyacımız var. E o zaman tasarruf dediğimiz şey burada devreye girecek. E, mesela yani biz köken olarak, hani Türkler olarak bozkırlı bir milletiz. Yani Büyük Bozkır'da, bu Orta Asya'nın bozkırlarında oluşmuş bir kültürü buralara kadar getirerek, hemhal ederek, yoğurarak geliştirmiş bir kültürüz. Bu bakımdan bizim biriktirme kültürümüz çok güçlü değildir. Yani biz biriktirmeyiz kültür olarak. Neden? Çünkü göçer evlerimiz vardır, atların üzerindeyizdir ve pek çok şeyi kurutarak saklarız. Ee, bu nedenle de aşırı biriktirmeci değilizdir. Yani mevsimsel yaşarız e, Türklerin geçmişteki kültürleri. E, bu böyle devam edelim anlamına gelmez ama oradan edindiğimiz kazanımları bugün pekala sürdürebiliriz. E, mesela e, bu birikimin bir parçası olarak e, Anadolu'da da bugün devam eden bir şey vardır. Yerde bir parça ekmek görse bizim insanımız öper başına koyar, ya başka bir şeye dönüştürür, ya e, değerlendirir e, ya da bir canlıya, hayvana e, yem olması için tekrar e, hazırlar. Bu bakımdan biz hani tasarrufu bu anlamda e, bilen bir kültüre sahibiz. Öbür yandan mesela bizim bu şeyler e, iyi saatte olsunlar diye bir kültürümüz var ya, hani öyle onlarla ilgili. Mesela orada biz ıssız yerin sahipleri olduğuna inanmışız. Yani bizim basma, ayak basmadığımız yerlerde birileri vardır, e, yaşıyordur hissine kapılırız. Mesela ocağımızdaki sönmemiş ateşi doğaya olduğu gibi atmayız. Anadolu'da bizim kültürümüzde bu yoktur. Nedeni de şu. Ya orada bir bizim görmediğimiz, bilmediğimiz yaşayan, hani karıncayı bile ezmez deriz ya bazı insanlar için. Ya bir canlı varsa içinde dışında ruhaniyeti olan veya cismaniyeti olan her neyse bir canlı varsa ona zarar veririm düşüncesiyle ateşi atmaz sokağa. Bakın, ateşi sokağa atmama kültürü yaşasaydı bugün dünya kadar ormanlarımız kül oldu bu dikkatsizlik nedeniyle. Belki bunu önleyebilirdi. Yani çok basit bir ıssız yerin sahibi var kültürü eğer bugüne taşınsa e, orman yangınlarını önleyebiliriz. Mesela Suyu kirletmeme. E, mesela öyle bir e, şey var ki e, ritüelsiz, destursuz, izinsiz suya böyle balıklama kimse dalmaz. Yani şeyde, geleneksel kültürde. Niye? Orada da canlılar var, onları ürkütürüm, ıssız yerin sahipleri var düşüncesiyle desturla, besmeleyle, icazetle, izinle oralara girerler. Dolayısıyla da suyu da atık sularla, başka şeylerle kirletmeyi asla düşünemezler. Çünkü hani inanç olarak çarpılırız diye düşünürler mesela en azından. Ee, böyle bu tür duygular e, dönüştüğü vakit e, günümüz insanının anlayacağı formatlarda tekrar tekrar üretildiği vakit bir değer kazanıyor. Yoksa onlar kendi çağlarına göre bunları bir değere dönüştürmüşler. Biz onların e, mesela israf etmeme konusundaki e, mesela biz şey diyoruz değil mi? Eskiden hani bizde e, eskiyen e, elbiselere yama yapılırdı. Yamalı elbiseler giyerlerdi. E, yakalar, yani gömleklerin, e, gençler bilmiyorlar o dönemi. Gömleklerin çok giyilen bu bölümleri eskiyince ters yüz ederlerdi. Yani düğmenin bu taraftan bu tarafa iliklerler, kullanırlardı. Bunlar şimdi belki bir fakirlik alameti gibi görülse de o dönem için israfı önleme kültürüydü. Yani gereksiz harcamayacaksınız anlayışı vardı onlarda. Ha, fakirlik e, ise bu, biz de fakiriz. seksen sekiz milyar insanız ve bu kadar az kaynağımız var. Su kaynağımız mı kaldı? Toprak kaynağımız mı kaldı? Ne kaldı? Fakiriz. O zaman fakir gibi davranalım biz de. Yani eğer onlar fakirlikten yama yapıyorsa. Dolayısıyla mesajlarımızı eğer geçmişten doğru üretirsek, bir deneyim alanıdır oralar. O deneyim alanından yararlanabiliriz. Mesela bugün yaptığımız evlerle çok e, kirliliğe yol açıyor. Asbesttir, şudur budur filan gibi. Eskilerin böyle bir şeyi yoktu. Terk ettiği evler bir müddet sonra hani kerpiç, tuğla, şu bu filan taş doğaya karışıyordu ve doğa kendini yeniliyordu. Şimdi biz betonlarla yenilenemez bir dünya yarattık. O betonlarla yağmurlar toprağa karışmıyor, yağmurlar evlerimize giriyor, büyük sel felaketleri oluyor bizde dünyada. Dolayısıyla bütün bunların hepsi hani e, karasal yaşam, sudaki hayat, e, e, insan sağlığı, üretimler filan, bunlar beyhude, boşuna e, entelektüellerin, romantiklerin, e, UNESCO Birleşmiş Milletler çatısı altında oturup e, tuzu kuru adamların ya da fikir üreten kişilerin beyhude faaliyetleri gibi görülmemeli. Yani hayatın dinamiklerinin içerisinde e, bunlar var. Mesela e, hani e, Sıfır atık diye bir kavram, yani e, sanayileşmeye başladığımız günden beri var ve Türkiye kaynaklı olarak bu sıfır atık bir e, slogana dönüştü. Yani çok başarılı bir slogan esasında bütün dünya için. Yani nereden çıktığı, kimin söylediği, ne zaman ortaya çıktığı, nereden e, kaynaklandığını bakmaksızın sıfır atık çok önemli bir doğa ve çevre koruma perspektifidir ve öbür yandan da e, şeydir, e, israfı önleme ve tasarrufu e, teşvik e, projesidir. Bakın bu e, şeyle, yani Avrupa'da e, sizler çok yakından biliyorsunuz, sanayileşmenin e, hoyratça kirlettiği alanları yeniden kazanmak için inanılmaz kaynaklar aktararak e, dünya, e, yani gelişmiş ülkelerin dünyası kendilerini daha çevreci, daha doğacı bir hale getirdiler. Bizim de kalkınma süreçlerimizi o deneyimlerden yararlanarak daha iyi e, hale getirmemiz e, gerekiyor. E, sonuç olarak, yani sizi fazla açılış konuşmasıyla, değerli konuşmacılarla buluşmanıza engel olacak şekilde uzatmak istemem ama e, bu konular e, geçmiş deneyimlerin gelecek için bugünün hayatlarından edindiğimiz e, ihtiyaç yaklaşımlarına göre yeniden üretilmesi ve uygulanması üzerinden de güçlü bir mesaj verebilir. Bakın e, bu yakamdaki e, sürdürülebilir kalkınma amaçları e, rozeti e, bir iğne oyası çalışması. Oysa bize bunlar hep, yani bizim rozet e, mantığımızla sanayide üretilmiş ürünlerdi rozetlerimiz. İğne oyasının iki bin on beş yılında başlayan bir sürdürülebilir kalkınma sürecinde açlığa son, yoksulluğa son gibi kavramları da destekleyecek şekilde bir el işiyle e, buluşması bizim mesleki anlamda, benim e, alanımda uygulamalı halk bilimi dediğimiz alanın bugünkü reel hayatın içerisine sokulması biçiminde e, kendisini gösteriyor. Dolayısıyla önemli olan geçmişi güne ve geleceğe nasıl mesaj verebilir şekilde kurguladığınız ve yaptığınız. Yoksa biz geçmişin o hayatlarının, o ihtiyaçlarının oluşturduğu şeylerin e, anlam üretemeyen bekçileri veya hamalları değiliz. Biz onlardan yararlanan, kendi geleceğini inşa eden insanlarız. Ama ne e, geçmişten kopmalıyız, ne geleceği görmezlikten gelmeliyiz. Yani bir ağaç gibi E, kökleri derinde, bir meyve veren ağaç gibi yaprakları yukarıda. Yani o bütünlüğü görebilmeliyiz. E, ve o toprağa bağlıdır. Yani bu durum. Köklerle tarihinize, dallarınızda geleceğe bağlısınız ve nihayet toprağın üzerindesiniz. Ataların meşhur bir sözü var. Ot bile kendi kökü üstünde biter. Dünyanın ortak deneyimlerinin tamamı coğrafyalarımızın farklarından da yararlanmalı. Coğrafyalarımız çok farklı zenginliklere, deneyimlere, birikimlere sahip. Bizim kültürümüz de hakeza o birikimlere sahip. Dolayısıyla insanlık olarak Avrupa'da oluşan bir deneyimi nasıl Birleşmiş Milletler'e taşıyor ve orada o deneyimden yararlanıyorsak, insanlık olarak bu bozkır kültüründen kaynaklanan deneyimleri de pekala oraya götürmeli ve yararlanmalıyız. Baba bana öyle bir kız alıver ki ben ata binmeden binmiş olsun, ben e, düşman üstüne gitmeden gitmiş olsun. Kanturalı'nın Dede Korkut'ta babasından evlenmek için istediği kız modeli. Bunu buraya getirdiğimiz zaman ata binsin, kılıç kuşansın istiyoruz filan anlamına gelmez. Yani öyle kadınlar olmalı ki erkeklerin başarıda önüne geçebilmeli. Dolayısıyla bu yaklaşım, yani bunu çevirerek bu şekilde söylediğiniz zaman dolayısıyla e, sürdürülebilir kalkınma amaçlarının birisini bakın ne, nasıl kapsıyor bu, yani e, öne geçsin diye söylüyor. Vesaire. E, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gerçekten çok anlamlı bir e, nedenle ve anlamlı bir günde, anlamlı bir konuyla buradayız. E, tekrar tekrar düzenleyenlere, emeği geçenlere, Medipol Üniversitesi'ne, Gedik Üniversitesi'ne, değerli hocalarımıza, siz katılımcılara, dinleyicilerimize, herkese sonsuz saygılar, teşekkürler UNESCO Milli Komisyonu adına. Sağ olun.